dokuz milyon vatandaşın yaşadığı Avusturya geçtiğimiz pazar günü sandığa gitti. Mevcut Cumhurbaşkanı Alexander Van der Bellen oyların yüzde elli altı virgül ikisini alarak tekrar altı yıllığına Cumhurbaşkanı seçildi. Avusturya'da üç yüz binin üzerinde Türkiye kökenli Avusturyalı yaşıyor. Yıllarca ırkçılığa ve Müslüman düşmanlığıyla karşı karşıya kaldılar. Van der Bellen geçtiğimiz haftalarda yapmış olduğumuz özel röportajda ben bir Türkiye dostuyum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la iyi ilişkimiz var. Avusturya-Türkiye ilişkilerini rahatlatacağımıza inanıyorum demişti.
Avusturya'da daha önce yaşanmışlıklar var. Daha önce bir inanılmaz bir yabancı düşmanlığı, bunun altında yatan bir Türk düşmanlığı, Müslüman İslam düşmanlığı vardı. Bu son zamanlarda önemli ölçüde değişti. Şu andaki Cumhurbaşkanı'nın da önemli katkıları oldu. Dolayısıyla burada bir değişim söz konusu. Avusturya seçimleri bizim açımızdan, yani Avrupa'da yaşayan Avrupalı Türkler açısından çok büyük önem arz etmekte. Umuyorum bu seçimler yine Türklerin isteği doğrultusunda buradaki kardeşliğe, Avusturyalılarla beraber Türklerin yaşama e, beraberliğine katkı sağlar diye umut ediyorum.